Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte hileli Brawl Stars'a Lou geldi arkadaşlar. Lou geldi. Lou geldi. Hemen çıkaracağız. Bir arkadaşlar şöyle bir şey var. Burada da mı 30. kademe gelmemiz lazım? Onu merak ediyorum. Sesi fazlaysa aynen kesin öyle. Öyle. 30. kademeye gelip ilerleyebiliyoruz değil mi? Aynen. Ben o kadar hızlı değilimdir. Hiç Brawl Pass böyle çok fazla ilerlemedim. Brawl Pass'ten kutu açınca ama şey oluyor. Olmuyor. Hadi. Biraz daha alıştım. Yanlışlıkla bir şey alırsam oyundan atacak ve her şeyi bir daha yapmam lazım. Elmaslarımı biriktirsem böyle bir sürü elmas bir sürü atlasam böyle ne olur acaba? <laughs> Çok uzun sürer. Şimdi çıksın. Bak 30'a geldim. Arkadaşlar bize Lou'yu vermiyor. Ne oluyor abi? Hadi. Ya korkuyorum bak, açamıyor muyuz? Lou'yu çıkartamıyor muyuz? Galiba öyle bir şey var arkadaşlar ya. Çıktı mı yoksa? Yok. Ha bir de şeylerin yeni kostümleri geldi. Nerede o? Nerede? Brock'un gelmedi ama bakalım. Aynen. <laughs> Bunların yeni aksesuarları. Ha Piper. Geldi değil mi? Oh. Choco Piper. Max nerede? Max.
Sorry, didn't see you there.
<laughs> Kocaman. Ben korkmaya başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Louis kartabilirsem geliyorum. Arkadaşlar ondan hemen sonra bir iki büyük kutu sonra Lou çıkıyor. Lou. Lou'yu maxlıyoruz. Lou'yu maxlıyoruz. Lou'yu maxlayacağız. Lou'yu maxlayacağız. Lou'yu maxlayacağız. Lou çıkar. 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 Böyle açarsan hızlı gidiyor bazen. Lou çıktı. Lou çıktı. Lou, Lou. Şimdi yükseltmeye gerek yok aslında. Lou ile oynayacağız arkadaşlar.
Şunu maxlayayım. Bam. Ha bir de arkadaşlar ben size bir şey göstermeyi unuttum. Yeni saçıma hazır mısınız? 3, 2, 1. Yeni saçım geliyor. Arkadaşlar yeni saçım. Ne haber? Ne haber? Şunu şuraya koyayım. Küçülttüm arkadaşlar. Böyle yapacağız videoyu. Bu arada üstünde Ronaldo var. Çünkü ben Ronaldo'yu severim. Hadi yükseltecektim arkadaşlar. Merhaba. Yükseltelim. King Lou daha iyi. <laughs> Çok iyi abi Lou ya. Elimi koydum şuraya. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar şöyle yapacağım. Kutuları açıyoruz. Aksesuarı verir misin? Video 4 dakika olmuş. Bu ne? Ben maxlayıp geliyorum bunu. Şu kamerayı kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar Lou'nun burada ikinci yıldız gücü de var. Hemen okuyalım. Rakiplerin Lou'nun saldırıyla ne kadar donduklarına bağlı olarak doldurma hızlarını %35 kadarı yitir. Ve az önce okuduğumuz bir mega kutu sonra direkt çıktı. Şimdi inşallah buradan çıkmayacak. Bundan çıkacak. Aa. Bak videoya girdim şey çıkmıyor. Şimdi videoda bir kapatıyorum ve 3 mega kutu. Videoyu kapattım arkadaşlar. İkinci mega kutudan çıktı. Üçüncü mega kutudan da bir şey çıkmıyor tabii ki. Çünkü her şeyimiz var artık. Ben bütün her şeyi kontrol ediyorum. Unutmuş olabilirim. Neyin kostümü geldi işte. Bütün karakterleri kontrol edeceğim. Ah ne yaptım? Ha arkadaşlar. Bellboy Mike gelmişti. Bunlar hep var. Amber da yok. Neyse arkadaşlar boş ver. Sıkıldım. Lou oynayalım. Aksesuar yıldız gücü. Ben birinci aksesuarla oynayayım. Savaş topu girmek istiyor canım. Neden bilmiyorum. Şu oyuna girsin geliyorum. Arkadaşlar ya bir girdim 20 saniye bekledim girmedi. Yine girdim bu sefer girmedi. Yine girmedi. Şimdi tam 5 saniye kala videoyu açacağım. Evet arkadaşlar 5 saniye açtım. Lütfen gir. Bak mega kutu açtım.
Lan tamam tamam. Birinci değil. He, çok kar. Ah dur. Karla bir şey mi geldi? Sanki karda çok fazla vardı. Ha yok, karın zaten o kadar var. Al ikinci yıldızı gücünü aldım. Hadi hadi. Hadi. Şimdi ne olacak? Allah senin. Arkadaşlar, o zaman Lou'yu bari bir şurada deneyelim. Galiba çok insan girdi. Lou iyi bir orada. Bir yap. Hadi. Evet, çok kolay. Bakar. Hasar mı veremiyorsun sen? Şunu yeme animasyonuna bakalım. King Lou. Böyle. Yumurtasını saklıyor. Çok değerli kesin. Ben tahmin ediyorum ki bak arkadaşlar gerçekten hiç gol. Oha. Ben bu tarafa bunları almayayım. He, bir tek bunlar var. Yuh be. Arkadaşlar o neydi? Hadi bir tanesi ben olabilirim. Hala! Video 8 dakika oldu, hala bir maça giremedik. <laughs> Yine girmedi. Yeter. Bundan sonra hesaplaşma gireceğim. Daha fazla kişi var. Yani 10 kişi, o yüzden bilmiyorum. İnşallah girer artık. Buna girmezse hadi. Hadi hadi. Çıldıracağım ben. Kaç oluyor? 10. Tabii size göstermiyorum bazen girmediğini. Çoğunu. Haydi şimdi. Allah sen bildiği gibi yapsın. Lan oğlum. Ya girsene. Çıldıracağım. Lumu umurumda değil olmayacak artık ha. Bak birkaç kere daha denerim. Bak arkadaşlar. 5 tane deneyeceğim, sonra geleceğim. Tabii bunu da sayacağız şimdi. Şimdi bunu da sayacağız. Girmezse bir tek deneme mağaralarında kostümleri her şeyi deneyeceğim. Bir tek 5 tane. Yürü git be. Arkadaşlar bir fikrim var. Şu anda bu maça girmezse fikrim var. Girmedi. Allah seni bildiği gibi yapsın. Al. Al hadi. Arkadaşlar girdi, arkadaşlar girdi. Dostluk maçı al. Al, istiyor muydun? Hadi al.
Al hadi al. Gelmiyordun. Lou bu arada kötü değil ha. Lou burada çok kötü değil ha. Lou burada çok iyi ha. Bir dakika, tek atıyor. Ha. Tek tek. Böyle bir şey yok. Çok iyiymiş Lou. Şöyle. Arkadaşlar bu bölümde bütün kostümleri deneyemeyeceğiz maalesef. Şöyle bir aksesuar basalım. <laughs> Fizik. 6 yüklü Lou ve Max 10 seviyeye kaç vuracak? Kutulara 2 atıyor. Güzel. Bu bana oyunda çıkıyormuş. Çıldırırım ama daha 30. Brawl Pass olmam lazım. Gel buraya. Hadi vurabiliyorsan vur, vurabiliyorsan. Hadi gel bak bak. Ama keşke hareket edebilse o sırada. Yani aksesuarı basarken hareket edebilse. Ben bundan sonra Cony Max'i denemek istiyorum. Piper deneyecektim de vazgeç. Ölüyorduk ha bu ezik adama. Bir de yenilme animasyonuna bakalım. Hemen yenileyim. Evet arkadaşlar, kendimi öldürttüm Rico'ya. Bakıyoruz. Aa, çok sinirli. Yumurtası. Arkadaşlar tahmin ettiğim gibi çıktı. Hayır. Ha, tamam. Çıkma oyundan. Hemen Cony Max'e gidiyoruz. Bam. Pem'i. Aa, yok, ikinci aksesuar doğru. Bir de Pem diyorum. Hemen deneyeceğiz. Diğer bölümde de şey deneyeceğiz arkadaşlar. Diğer bölümde de o Piper kostümünü şimdi nasıl vuruyor? Oo, kalp atıyor, kalp atıyor. Gel buraya. Oha. Ben bunu beklemiyordum. Yeni animasyonu görmüş oluruz. Ağlama. <laughs> Dur dur. Yenelim bir tane de. Öyle dalmayayım Nani'ye bir daha. Gel gel gel. Gel gel gel. Aa, yanlarından ateş ederken kalp çıkıyor.
Ultisinde go go. Yo, çok iyi. Aksesuar? Bir şey yok. Okey. Ben bunu çok sevdim. Arkadaşlar, oyunun en iyi kostümlerinden. Go go. Aferin. Evet, go go. Neden aksesuar bastım ki şimdi? Gel buraya. Ben adamım. Sen nesin? Delisin. Ha, benim aksesuarım kalmadı mı? Ben 3 tane basmadım ama. Evet var. Max vs Max. Ha ha, Cony Max mi, normal Max mi? Al şunu. Allah Allah. Çok iyi bir kostüm be. Evet arkadaşlar. Diğer bölümde Bellball Mike, Sally Nani ve adı neydi? Adı Choco Piper'ı deneyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Görüşürüz. Bir dakika arkadaşlar. Hadi ya. Görüşürüz. Bay bay.